Ve Fethullah Gülen'in ailevi kripto yapısını anlattı. Ve Erzurum'daki isminin Fethullah Gülen diye bilinen teröristin Erzurum'daki isminin Kürt Mehmet olduğunu söyledi. Ve sonradan değiştirerek aldığı ön isim olan Fethullah onun ismidir. Ama Türkçedeki gerçek Fethullah ismi H, arada H vardır, Fethullah'tır. Buraya algı yapacak şekilde H'sız, H harfi olmadan Fethullah ismini koymasıyla alakalı aradaki farkı anlattı üstadım. Lütfen yayınımızın o bölümünü izleyiniz. Ve soyadı. Soyadında da ayrı bir şifre var. Ve soyadında olan Gülen soyadının etimolojik olarak Yahudilerde, İbrani dilinde İshak peygamber demek olduğunu, İshak peygamber atıfla İshak demek olduğunu,